Selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Selamünaleyküm. Lüksemburg, Avrupa'nın küçük bir ülkesindeki aynı adlı Lüksemburg'un başkentindeyiz.
Lüksemburg'dayız aynen. Aynen. Lüksemburg ülkesinin başkenti Lüksemburg'dayız. Birkaç bilgi verelim.
Niye küçük? Şöyle kıyas yapalım. 3000, 2500 kilometre kare <laughs> büyüklüğünde bir ülke. Yani Karaman'dan küçük.
Karaman'dan daha küçük.
Yani Nevşehir'in yarısı bile değil. Nüfusu bile 630 bin kişilik.
Aynen. 1 milyon bile değil.
Yani siz düşünün.
Fakat Avrupa'nın en yüksek geliri olan ülkesi.
Aynen. Kaçtı ortalama gelir?
Brüt 69 bin euro brüt maaş kazanıyor buradaki insanlar.
Euro.
Belediyede çalışanlar vesaire 80 küsür bin, 86-87 bin olması lazım.
Rahat.
Yani İzlanda'nın önünde Avrupa Birliği'nin içerisinde geliri en yüksek olan ülke.
Tarih olarak da yani kalıntılara bakarak Roma İmparatorluğu'na dayanan izlerle
Aynen. Uzun uzun süre Roma İmparatorluğu'nun esir altında kalmış.
aynen
Ardından Alman Birliği'nin parçası olmuş. Şu an işte 1839'dan beri de bağımsızlığını yaşayan bir ülke.
sürdürüyor. Demokratik ülke.
Belçika, Fransa, Almanya ülkelerine sınırı olan bir küçük ülke.
Evet.
Aynen. Benden.
Yani Lüksemburg'un has dili var ama işte resmi dil olarak Fransızca ve Almanca da aynı şekilde sıkça geçerli ve kullanılıyor.
Heh, doğru. Aynen. Biz de işte şimdi arabayı park ettik. Bizim oturduğumuz yerden yaklaşık 3 saatlik bir yolculuktan sonra şu anda arabayı park ettikten sonra şöyle şu şekilde bir yoldan doğru üste çıkıyoruz. Şimdi sol tarafımızda böyle bir kale kalıntısı kalmış. Yollar da bayağı bir çamur. Şöyle buradan inip buranın solundan gireceğiz de. Buradan gelmek varken biz bu yoldan geldik. Ayaklar bayağı bir çamur oluyor. Ayakkabılar pert olur burada. Ardından böyle bir yere girebiliyoruz. Kale kalıntıları. İzleme seyir terası da var imiş. Burada yolu da gösteriyorlar zaten. Yavaş yavaş geliyoruz yukarıya doğru.
Böyle kalıntılar var. Bakalım, ortasında kocaman bir ağaç dikmişler.
Bu kale 17. yüzyılda yapılmış Fort Thüngen diye. 1860'larda yıkılmış tekrar. Şu an restore edilmiş halinde karşınızda.
Neden dolayı yıkılmış yazıyor mu? Kaç senesinde?
Yok öyle belli bir önemli bir şey değil.
1860'ta mı?
Bilerek yani bilese yıkılmış.
Buradaki manzara da bu şekilde.
Preußen tarafından.
Manzara güzel aslında. Binalar vesaire çok güzel yapılandırılmış.
Şu an Modern Sanat Müzesi var arkasında hemen.
Ha, tamam.
Bilinmiş, sevilen bir müze.
Ha, burada yazıyor zaten, evet. Müzeye giden yol burasıymış.
Müze olarak kullanılıyor bugünümüzde.
Fakat
Ama zamanında işte savaşta savunma sistemi.
bugün 30 Aralık zaten. Ama aşırı derecede boş her yer.
Boş her yer. Çok sakin bir şehre benziyor.
Yani sokaklar vesaire hep bomboş. İnsanlar yok hiçbir yerde.
Yani bir başkentten beklenmeyecek şekilde.
Öyle bir şey. Aynen. Şimdi kalenin iç kısmına doğru gidiyoruz. Bir alta gidiliyor, bir de böyle üste doğru. Şimdi üst kısma geldik. En zirvedeyiz. Kalenin en zirve noktasındayız şu an. Bakalım daha neler var. Ama manzara dediğim gibi bu şekilde. Bu tarafta da biraz daha yeni yapılar var. Şöyle gösterelim. Şimdi müzenin içine geldik. Çantalarımızı koymak için böyle dolaplar var.
Evet, olabilir.
Bu şekilde. Şimdi buraya eşyalarınızı bırakıp
Ben bakayım mı? Ben ama telefonumu almalıyım.
müzeye gidiyoruz. Şu an müzeye girdik. Müzede böyle müthiş şeyler var.
Resim çok güzel yapılmış.
Gösterelim.
Orta çağını anlatıyor Lüksemburg'un.
Lüksemburg'un tarihini anlatıyorsun.
Aynen.
Müthiş tablolar var.
Giriş bedava, çok güzel bir hizmet bence.
Aynen.
Hani gelmişken insan biraz tarih de öğreniyor. Bu kalenin Orta Çağ'daki önemini, şehrin yapılışı.
Aynen. Böyle.
Haritalar var Orta Çağ'ın.
Aynen. Burada da Lüksemburg'un planı var. Kaç senesinde yapılmış? 1772.
Biraz dağlık tepelik olduğu için savunması çok sağlam. Bir de çok kale sistemi acayip sağlam.
Çin'deki pirinç tarlaları gibi.
Yani kalenin çekirdeğine varmak için yani 5-6 kale kapısı geçilmesi gerekiyor. O da yani hepsi savunuluyor.
Buralarda da detaylı detaylı önemli şahıslar var üstlerde.
Benim çok ilgimi çeken şuradaki Türkçesi ne bunu? İdam makinesi mi?
Ha.
Guillotine.
İdam cezası.
Almancası Guillotine. Fransa'dan gelme. Kafaları şuraya yerleştirip insanları idam ediyorlarmış.
Europa wurde nach der Niederlage Napoleon Bonapartes auf dem Wiener Kongress 1815 neu geordnet.
Bunu şuradan da çekebilirsin.
Farklı farklı kıyafetleriyle birlikte
Altta zamanları yazıyor. 1850'den 1900'e kadar gittikçe yenileşiyor.
eskiye doğru gidiyoruz. Bu mesela kaç senesinden?
1890.
Aynen. Şu an müzenin üst katına çıktık. Üst katında böyle burada oturma yerleri var. Burada sunumlar oluyormuş.
Yerin altında şehri.
Ve böyle cam kasenin altında şehri yapmışlar.
Şehri sunum.
Şu an Lüksemburg'un üstünde yürüyoruz.
Evet. Şu aşağıdan yürüdük. Şu an şu kaledeyiz, şu iki kuleli. Burada bütün şehrin ne kadar korunmuş olduğunu görüyoruz daha da net olarak. Hepsi yani şehrin dışında bile hep kuleler, savunma surları, yani dışarıda da tarım alanları.
Çevrede hep tarım tarlaları var.
Kale ziyaretinden sonra şu panorama kulesine çıkacağız. En son hani buna benzer yapıt Konya'da gördüm. Orada da böyle seyir terası yapmışlardı bu şekil. Asansörle çıkılıyor. Yani her türlü kişi çıkabilir. <clears throat> Yorulmadan. Yukarıdan da hatta tepelik yer alanlara devam yürülebiliyor. Girişi var mı araştıracağız. Ya da bilgilere yazarız altta.
Aynen. Şu an çarşı meydanındayız. Böyle bayağı lüks entel dantel yerler var.
Biraz uğraştık park yeri bulmak için.
Sol taraf. Aynen.
Yani
Herkese tavsiyemiz arabayla gelmeyin. Ya da arabayla dışarıya park edin.
ya da işte şehire yakın bir yerde.
Zaten toplu taşımalar burada komple ücretsiz. Ya aynen böyle Snack Ankara adında falan da bir yer var. Türkler her yerde zaten. Şu an yani tam çarşının merkezinde sayılırız. Değil mi Merve?
Evet. Yani göbeğindeyiz yani eski şehir.
Yani bu şekilde. Aynen. Böyle sağ sol hep dükkanlar var.
Luxemburg.
Böyle bakalım ilerliyoruz. Ve şu an neredeyiz?
Kilisede Lüksemburg'un Notre Dame'ı olarak biliniyor.
Aynen. Buranın en meşhur kilisesi olarak geçiyor. Kartpostallarda vesaire de hep bu kiliseyi yerleştiriyorlar. Şimdi bakacağız. Ama sanırım giriş kapalı gibi. Emin değilim ama.
Deneyeceğiz şansımızı.
Aynen.
Giriliyor mu değil mi?
Gerçi giriliyormuş. Tamam. O zaman içeriden de yeni şeyler çekelim.
Ya bu Covid dolayısıyla çok sıkıntı çekiyoruz zaten. Noel bitti, yılbaşına geliyoruz ama Noel pazarları daha açık tabii.
Aynen. Bugün 30 Aralık 2021.
Sanırım yılbaşından sonra kapanır ama girişlerde tabii Covid test kontrolü.
Aynen, şehir merkezinin kenarına böyle Noel pazarı kurmuşlar. İşte eğlence yeri vesaire dahil. Fakat Covid dolayısıyla sadece 3 kez aşı vurulanlar ve testi bulunanlar girebiliyor. O yüzden biz giremedik. Ama bu şekilde yani. Şimdi karşıya geçiyoruz vesaire. Şu an manzaranın en güzel olduğu yerlerden bir yerdeyiz. Buralardan resim çekeceğim. Resimleri yansıtırım. Kartpostallık yer burası. Havanın maalesef kapalı olmasından dolayı resimler çok güzel çıkmaz ama yine de mümkün mertebe en güzelini çıkartmaya çalışacağım. Üstünde de trenler geçiyor. Trenler ve arabalar. İnsanlar da geçebiliyor. Bilmiyorum görünüyor mu? En güzel manzara bulunduğumuz konumdan bu.
Ya çok eski köprü değil aslında. Yani 1900'de başlatılmış. 3 sene sürmüş yapılışı. 153 metre uzunluğunda iki tepeliği birleştiriyor Lüksemburg'da. Burada Petrustal dedikleri arayol var. Hani buradan dere akıyor.
Vadi. Petrus Vadisi yani Türkçesi.
Petrus deresi akıyor, ırmağı. O köprüde iki yakayı birleştiriyor yani.
Hı. Tamam. Uzunluğu kaçmış, yüksekliği kaçmış vesaire onlar yazıyor mu?
Ya dedim ya 153 metre uzunluğunda.
Tamam.
18 metrede eni var. Arabalar geçiyor. Görülüyor mu bilmiyorum ama şu alt yerinden de çizgi görülen yerde insanlar var.
Alt, evet görülüyor görülüyor.
Orası da yaya geçidi.
Hı. Köprünün tam altına geldik. Ve şu an daha iyi görünüyor. İnsanların yürüyebildiği bir köprü var köprü altında. Köprü altında köprü. Müthiş. Buradan da çıkabiliyoruz. Köprüye istesek.
Şu an geldiğimiz yer Almanya'nın Trier şehrindeki Konstantin Bazilikası. Şöyle güzel bir bina halinde. Merve, birkaç bilgi verebilecek misin?
Ya bu bazilika Roma İmparatorluğu'nda kral tarafından 4. yüzyılda inşa edilmiş ve toplantı salonu gibi olarak kullanılmış. Yani büyük bir salon civarı. Yani önemli seremoniler, önemli olaylar, devlet olayları bu binada olmuş o dönemlerde.
Hı hı.
Çok eski. Sanırım hatta UNESCO Dünya Mirası'na dahil oldu. Kaçıncı senede ama bilmiyorum.
Tamam, şimdi bir etrafını gezip bakacağız.
Tabii şu an biraz restore edilmek zorunda da olmuştur illaki şu camlar falan. Sonradan takmadır.
Hı hı.
<laughs>
Ama bayağı güzel duruyor değil mi? Böyle dıştan bayağı heybetli.
İçine girebilir miyiz? Bir bakalım.
Hemen de çarşının yanı. Yani şu taraf mesela hemen çarşı oluyor. Burası hemen oranın yanı.
Evangelik Kilisesi. Modern bir org. Merdivenle çıkılıyor. İçine girebiliyorduk. Tam da kapanışa denk geldi. Birkaç dakika girdik sadece. Protestan kilisesi olarak kullanılıyor günümüzde. Tabii eskiden bir dönemlerde hatta yıkılmış, onu da öğrendik. 1800'lerden sonra tekrar inşa edilmiş. Bugün de tabii kilise. İçten de görüntüleri sizlerle paylaşırız.
Şimdi Duomo'ya gidelim.
Orku ilginçti. Modern yapıt. Demirden yapmışlar. Şimdi de nereye gidiyoruz?
Duomo. Yani Trier Duomo.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Wow. Bugün neredeyiz Mehmet?
Bugün Karl Marx'ın doğum şehri olan Trier'deyiz.
Trier.
Aynen.
Trier neresi? Trier neresi?
Lüksemburg'a sınır olan, Lüksemburg'a yarım saatlik bir yolda olan eski bir küçük şehir diyelim. 110 bin nüfusu var. Fakat bayağı eski tarihe dayalı. Roma İmparatorluğu'nun bir mirası sayılır.
Evet.
Almanya'nın en eski şehirlerinden birisi yani. Bu şekilde. Tamam, beni çekme daha fazla.
Trier'ın manastırına geldik. Yani doğum. Kilisenin büyüğüne diyorlar. Bu 1270'te inşa edilmiş. Eski bayağı bir yapıt. Hem gotik tarzı mimarisi var. Ama aynı zamanda Roman mimari tarafları görünüyor.
Bir de barok içine girince herhalde daha çok belli olur. Uslu. Hani görüyorsunuz bu kısmı farklı, şu ilerideki kısmı farklı ama hepsi bir bina. Yani sonradan genişletilmiş. Asıl orijinali şu arka yapı. Yani daha eski olduğu belli oluyor zaten. Biraz daha sade tutulmuş. Buraya da içeri girebiliyoruz mu bilmiyoruz. Birazdan bakarız. Ama dıştan çok müthiş bir görüntü sergiliyor. Aynen. Bu domun içerisi göründüğü üzere burada barok esintileri var iç tarafında. Nasıl tabii 1200'de yapılmamıştır. O zaman barok da bilinmiyordu. Orku görüyor musunuz? Harika <laughs> görünüyor. Çok süslü genelde yapıyorlar. Burası herhalde Katolik olsa gerek bu kadar. Heykellerin ve ayrıntıların olmasının sebebi de budur. Katolikler daha düşkün heykellere, süslere, detaylara. Protestan kilisesi daha sade oluyor genelde. Burası öyle değil. Tapınak alanını görüyorsunuz. Bayağı büyük içerisi. Tabii yan tarafta o iki bina var burada. İki kilise alanı var. Niye öyle dip dibe bilmiyorum. Vardır bir sebebi. <laughs> Onu araştırmadım açıkçası.
Şu an Porta Nigra'ya doğru gidiyoruz. Dom'u terk ettik. Yani sağ sol hep böyle bu şekilde binalar. Bizce çok güzel.
Biraz yürüdükten sonra şehir gerçekten küçük. Yani bir günde komple yaya giderek keşfedilebilecek tarzda. Karşımızda gördüğünüz Roma İmparatorluğu'ndan kalan yapıt Porta Nigra adında şehir kapısı. Porta Nigra kelimesi Latinceden gelme siyah kapı demek. Bunu Orta Çağ'da ismi böyle verilmiş. Neden sanırım bu taşların maddesinden dolayı zamanla kararma yaptığı için böyle gördüğünüz üzere bayağı karanlık duruyor. O yüzden adı siyah kapı olarak kalmış. İnşa dönemi 1070 ve 1008 1000, pardon 1000 demişim, 170 ve 180 yılında, yani çok çok eski ve ona rağmen en çok sağlam kalan yapıtlardan biri. Hani boşuna Trier'yi Almanya'nın en eski şehri olarak adlandırmıyorlar. Burada gördüğünüz üzere bayağı bir kısmı sağlam kalmış. Çok restore da edilmemiş. Hani camlar takılmış, öyle de kalmış.
Çarşısı işte bu şekilde. Hep böyle eski binalar vesaire. Baya güzel ama yani.
Şu bina çok güzel. Wow. Eski ve yeni karşı karşıya.
Arkadaşlar şimdi böyle Trier'in merkezi pazar yerinde köşede böyle bir levha yerleştirmişler. Burada Almanca ve İngilizce, Fransızca vesaire anlatılıyor. Şehir Romalılardan önce de 1300 sene zaten var olmuş bir şehir. Ve şu kırmızı binanın üstünde de yazıyor. Yani tam ortada olan şu kırmızı binada da yazıyor. Trier Romalılardan önce de 1300 sene var olmuş ve bundan sonra da yıllarca var olsun diye belirtmişler. Bence çok ilginç. Ve çarşıdaki binalar da yani çok estetik. Hep böyle dükkanlar, gerçekten sıradan dükkanlar bile böyle şık şık mağazaların içinde müthiş yani gerçekten. Benim çok hoşuma gitti. Merve, gezimizi nasıl buldun şu ana kadar?
Komple Lüksemburg'la birlikte mi ya da sadece Trier bugün için mi?
Beraber, birlikte yorum alayım kısaca.
Beraber. Yani şöyle diyeyim, Lüksemburg'dan o bulduğumdan fazla bekledim. Trier'dan da bulduğumdan az beklemişim. Güzeldi ama topu topuna hani iyi ki gelmişiz. Değişiklik oldu. Zaten bayağıdır evdeydik hep koronadan dolayı. Ama yine de hani korona bitmeden başka gezi de planlayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü zaman zaman bayağı sinirimize gitti. Yani her yerde kontrol ediliyoruz. Hatta iki aşı yetmiyor. Üçüncü aşıyı şart koşan yerler var. Hiç giremedik onlara.
Aynen. 3 aşı artı test vesaire bile vardı.
Hani hava güneşli olsaydı belki çok dokunmazdı. Hani dışarıda her yerde oturulabilirdi ama sadece serin değil, ıslaktı da dün. Yani sürekli yağmur çizeliyordu hafiften. Hani yine dolaştık dışarıda ama hani oturacak yerler yoktu işte o yüzden. Bugün hava daha iyi. Belki onun etkisiyle Trier'yi daha çok beğendik.
Lüksemburg'da kaç gün yeter gezmek için? Başkent için.
Bir gün yeter ya bence. Yani sabahtan akşama kadar dolaşıyorsan yetiyor. Ama işte Bence oraya hani yazın gitmek daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü oradaki park alanları çok.
Hı hı.
Orayı çok fazla gezemedik. Çamurdu, yağmurluydu. Müzesi çok güzel. Şehrin tarihi müzesi çok çok güzel. Oraya mutlaka gitmek lazım Lüksemburg'a gidince. Onun dışında ama öyle çok uzun oyalayacak spotlar yoktu.
Aynen. Ama
Manzarası olarak da yani çok özel bulmadım.
oradan ama buraya yarım saat bir yolculuk var Lüksemburg'da.
Evet, Trier Lüksemburg'a çok yakın. Burası gerçekten tarih kokuyor. Yani her köşesi, binaları çok güzel muhafaza etmişler.
Ya Roma İmparatorluğu'nda kurulduğu için, yani ondan önce zaten kurulmuş ama Roma İmparatorluğu'nun ilk şehirlerinden Almanya'da.
Evet. Aynen.
Haliyle de yani çok çok eski 2000 yıllık yapılar da var.
Evet.
Ve yani çarşıyı zaten görüyorsunuz. Bütün binalar böyle. Tarihi eski eski binalar.
Biz arabayla geldik.
Yani şu binaya bakın mesela, hani küçük ince ince detaylar var.
Evet.
Yani
Yani burada görülebilecek, yani sırf yürürken bile etrafına severek bakınıyorsun. Lüksemburg'da o havayı çok alamadık. Biraz şahsi görüşümüz tabii. Yani herkes bunu farklı yorumlar.
şu anda zaten son gitmek istediğimiz yerlerden biri olan Karl Marx'ın doğum evine doğru yola çıktık.
Evet, yani komünizmi yaratan felsefi, filozof.
Yaratan demeyelim de ama hani büyük büyük düşünür.
Aynen. Onun evine gideceğiz. Müze olarak kullanılıyor bugün.
Hı hı. Bakalım nasıl.
Evet.
Çarşıya, yani çarşıdan doğru geçmemiz gerekiyor.
Birkaç genel bilgi verelim mi? Hani buraya biz arabayla geldik ama şehir içine yürüyerek dolaşıyoruz. Küçük çünkü. Bir gün yetiyor hatta yürüyerek dolaşmak için. Çok yorulmuyorsun. Fazla yani spotlar yakın olduğu için birbirine dinlene dinlene geziyorsun. Park evleri var ama ücretli. Lüksemburg'da arabayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü tramvaylar, otobüsler vesaire hep bedava zaten herkes için. Park yerleri de genelde dolu zaten. Hani sırf paralı olduğunu geçtik. Dolu, bulamıyorsun, kapalı. Zor bulduk, bayağı aradık. Yani vaktimizi boşa harcamış olduk. Oraya gezecekseniz, arabayla gitseniz bile şehir dışında bir yerde sakin bir yere park edip tramvayla şehir içini gezmeyi tavsiye ederiz.
Tamam, şimdi de çarşıya doğru gidiyoruz. Karl Marx'ın evine doğru. Karl Marx'ın doğum evine geldik ama bugün kapalıymış.
Kapalı yani.
31 Aralık 2021. Normalde tatillerde açık yazıyor ama biz açık bulamadık. Normalde giriş vesaire ücretsiz.
Neyse.
Fakat internet sitesinde, yani linki de ekleyebilirim. İnternet sitesinde 360 derecelik bir gezi, yani sanal gezi var. Gezi imkanı. Zaten müzede Friedrich Ebert Stiftung'un himayesi altında hizmet veriyor.
Merve, anlamı hakkında burada yazıyor zaten.
Ne yazıyor? Sana.
1984'te el sanatları Trier şehrinin 2000 yıllık varoluşu için Trier Belediyesi'ne vermiş olduğu bir sanat eseri. Burada da yazıyor. Geschenk des Handwerks an die Stadt Trier zum 2000-jährigen Bestehen, 84.
Evet.
Baya güzel, ilginç bir şey yapılmış.
Güzel bir anıt yani. Gerçekten sanat olarak da güzel.
Mantıklı bir sanat.
Öyle saçma sapan bir <laughs> anıt olmamış yani. Gerçekten anlamlı.
Yani kasaplıktan tutun işte
Bütün meslekler var burada.
çiftçi makinalarına, tarım makinalarına,
Yatırım, evet, tarım, evet.
derim dökümhanesi var.
Matbaalar,
İşte
demir döküm, evet, her şey var burada, görüyorsunuz.
fotoğrafçılık var.
Fotoğrafçılık. Yani mümkün olan her mesleği burada yakalamaya, göstermeye çalışmışlar.
Boyacılık var burada.
Sanattan tut, el becerisine kadar.
Bak burada da şey yazıyor bak. Entwurf und Ausführung Klaus Rappel Trier, Mitarbeiter Stefan Marx, Klaus Sprang, Matthias Rappel. Stefan Marx adında birisi de yapmış. Bilmiyorum Karl Marx'ın bir bağı var mı?
Çok güzel ya gerçekten. Üstü de ağaç gibi, hani böyle bereketlenir ya işler, o anlamda sanırım.